Dragos'un dirisi ölüsünden daha çok işimize yarayacaktır. Onu kurtarmak için kaledekiler de Albastı da seferber olacaktır. Bize lazım olan da budur.
Beybolat Bey'i de bu sebeple mi çağırdın beyim?
Eğer Beybolat Bey tahmin ettiğimiz gibi Albastıysa, Dragos'la görüştükten sonra harekete geçecektir. O vakit kaledekilerle birlikte kılıcını bize doğrultacaktır. Bu da onun Albastı olduğunu ayan beyan ispat edecektir. Yarın Söğüt'te buna göre tertibat alacağız Abdurrahman. Tek vuruşla Albastı'yı da, Dragos'u da, Lefke Kalesi'ni de bitireceğiz.
Lefke Kalesi mi?
Onları buraya çekmekten gayemiz yalnızca Dragos ve Albastı için değildir Abdurrahman. Asıl gayemiz boşalttıkları kaleyi zapt etmektir.
O kale nicedir, yeterince başımıza bela oldu. Bataklık gibi illet saçıp durdu. Kökü kurutulmadan hallolmayacak.
Yarın Söğüt düşmanlarımıza mezar olacak Turgut Bey. Hainler de aşikar olacak. Lefke Kalesi'ndeki irni de, içimizdeki fitneyi de akıtacağız.
Evelallah.
Beyim, Beybolat Bey Söğüt'e girmiş. Hele gelsin bakalım. Gelsin de evvela avımı ayağıma getiren alıcı kuşum olsun, sonra da avım.
Ertuğrul Bey'im sizi bekler Beybolat Bey.
Gidelim bakalım. Uç beyimizi bekletmeyelim. Hı?
Beybolat'ı herkesin önünde aşikar etmeyi yerli yerince düşünmüşsün beyim. Zira Beybolat'ın albastı olduğunu ifşa etmeden ipini çekersek hem Umuroğlu obasıyla kan davası olur hem de Türk obalarıyla huzursuzluk olurdu.
O albastıysa bundan bacılarının dahi haberi yoktur. Zira onun albastı olduğunu bilseler tüm obası dahil ona yüz çevirirdi.
Ertuğrul Bey, babamın katili Dragos'u yakalamışsın. Nerededir şimdi?
Hele sakin olasın Beybolat Bey. Zindandadır.
Söğüt'te kellesini aldığın komutan değildi madem. Kimmiş o?
Zangoç. Dragos, Zangoç'un ta kendisidir Beybolat Bey.
Zangoç mu? Kendine bile hayrı olmayan o kambur sefil nasıl bu kadar sinsilik edebildi?
O ne kamburdur, ne de sefil. Gördüğün vakit sen de anlayacaksın Beybolat Bey.
Ertuğrul Bey, müsaade et, babamın kanını yerde komayayım.
Biz intikam değil, topraklarımızda adalet peşindeyiz. O soysuz yarın zulmettiği ahalinin önünde infaz edilecek.
Neden yarın, neden şimdi değil?
Ondan öğreneceğim mühim şeyler vardır. Bana kimlerle iş tuttuğunu söyleyecek.
Doğru düşünmüşsün. Evvela bütün sırlarını öğrenmek gerek. Kim bilir onun gibi bir adamın içinde neler vardır.
Lakin evvela gidip sen konuşasın. Başını kesemesen de suratına tükürmek hakkındır. Abdurrahman, Beybolat Bey babasının katiliyle yüzleşsin.
Buyruk senindir bey.
Beyim, Beybolat'ın yay gibi gerildiğini gözlerinde gördüm. Şimdi Dragos'la konuşunca ok gibi üzerimize fırlayacaktır.
Beybolat Bey de farkında olmadan zaferimiz için canla başla çalışacak.
Karşılığını da ziyadesiyle alacak.